Merhaba arkadaşlar, YouTube'un en boş kanalına hoş geldiniz. Ben Furkan Ali. Yanımda biricik büyük babam var. Adı Ali. Nasılsın büyük babam?
Teşekkür ederim.
<laughs> Bugün büyük babamla bilgi yarışması yapıyoruz. Geçelim o zaman videoya. İlk soruyla başlıyoruz büyük babam. Aşağıdaki meyvelerden hangisi kırmızıdır? A. Patlıcan, B. Muz, C. Kivi, D. Çilek.
Çilek.
Bravo büyük baba. Alkışlıyoruz ve büyük babam ikinci soruya geçiyor. İkinci soru büyük babacığım. Fransa'nın başkenti neresidir? A. Mardin, B. Kırklareli, C. Paris, D. Wuhan. Evet. Evet.
Muhandislik olur mu?
Bilmiyorum artık. Wuhan mı? Paris mi? Mardin mi? Kırklareli mi?
Paris olabilir.
Bravo büyük baba. Paris'i de bildi büyük babam. 2'de 2 ile devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Sağlık Bakanımızdır? A. Nihat Hatipoğlu Hoca, B. Cübbeli Ahmet Hoca, C. Kardeşin Bayram Hoca, D. Fahrettin Koca. Sağlık Bakanımız. Evet.
Koca koca.
<laughs> Hangi hoca? Şıkları tekrar okuyorum büyük baba. A. Nihat Hatipoğlu, B.
Fahrettin.
Cübbeli Ahmet, C. Bayram, D. Fahrettin Koca.
Fahrettin Koca ya.
Bravo büyük baba Fahrettin Koca.
Allah.
Üçüncü soru ve dördüncü soruya geçiyoruz. Dördüncü soru. Nokta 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 içene yılan bile dokunmaz. Atasözündeki nokta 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 kısmına hangi içecek gelir? A. White chocolate mocha, B. Sütlü filtre kahve, C. Ayran, D. Su.
Su.
Bravo büyük baba. Büyük babam bu soruyu da bildi. Bir sonraki soruya hızlı bir şekilde geçiş yapıyoruz. Aşağıdaki takımlardan hangisi bizi Avrupa'da temsil eder? A. Real Betis, B. Beijing Guoan, C. Beşiktaş, D. Osmaniyespor.
Beşiktaş olur.
Bravo büyük baba, bunu da bildin. Bir sonraki soruya geçmeye hak kazandın. Harika gidiyoruz. Bir sonraki soruyla karşı karşıyasın büyük baba. Aşağıdakilerden hangisi Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı yapmıştır? A. Doğu Perinçek, B. Barack Obama, C. Merkel, D. Thomas Edison.
Merkez.
İyi bir düşünelim bakalım büyük baba. Amerika Birleşik Devletleri ABD Başkanlığı hangisi? Doğu Perinçek, Obama, Merkel, Edison.
Obama'dır.
Obama'dır tabii ki de. Çak büyük babacığım. Bu soruyu da bildin. Bir sonraki soruya geçiş için hak kazandın. Yeni soru. WhatsApp mobil uygulaması niçin kullanılır? Spor yapmak için, kıble yönünü bulabilmek için, mahalle muhtarı seçebilmek için, insanlarla iletişime geçebilmek için.
İnsanlar milletime gidiyor.
<laughs> Çak büyük baba. Harika gidiyoruz büyük baba. Şimdi geldik baraj sorusuna. Aşağıdakilerden hangi olay bizi cennete bir adım daha yakınlaştırır? A. Nihat Hatipoğlu izlemek. B. Bu videoyu beğenip yorum yapmak. C. FETÖ'cülere küfür etmek. D. İbadet etmek. <laughs> İbadet etmek.
İbadet etmek.
Büyük babam baraj sorusunda geçti. Ve büyük baba zorlu sorulara geçiyoruz artık. Aşağıdaki kişilerden hangisi kuantum fiziğini bulup paralel evrene geçiş hakkında fikir ortaya sunmuştur? A. Albert Einstein, B. Kenan Evren, C. Mehmet Ali Erbil, D. İbrahim Tatlıses. Einstein, Kenan Evren, Mehmet Ali Erbil, İbrahim Tatlıses.
Mehmet Ali Erbil olabilir.
Büyük baba.
İnsanoğludur bu.
Büyük baba Mehmet Ali Erbil şu an şeyde koruma altında. Einstein diyeceğim, Einstein. Baştan alıyorsun. <laughs>
Heh.
Fikir ortaya sunmuştur. A. Einstein, B. Kenan Evren, C. Mehmet Ali Erbil, D. İbrahim Tatlıses.
Einstein olabilir.
Bravo Einstein! Büyük babam bunu da bildi.
Evet ya.
Fiziğe 10 numara geçiş yaptı büyük babam. Şimdi sesli bir soru geliyor büyük baba. Şarkımızı dinleyelim. Bakalım bu şarkıda soruyu bilebilecek misin?
Bu nasıl bir güzellik?
Biraz daha ses açalım.
Her baktığımda yeniden çarpar kalbim. Yapar adama servis. Sokakta hanımefendi, mutfakta aşçı, yatakta ise of gelir elinden her.
Tamamdır. Dinlediğiniz şarkıyı kim seslendirmektedir? A. Aşık Veysel, B. Neşet Ertaş, C. Selda Bağcan, D. Ezhel.
Sen olabilir.
Ezhel olabilir. Büyük babam bunu da bildi. Bravo diyoruz büyük baba. Esrar, içki, alkol, viski. Bir sonraki soruya hızlı bir şekilde geçiş yapıyoruz büyük baba. Finale doğru adım adım ilerliyoruz. Şimdiki soru tarihten gelecek. Hazır mıyız büyük baba? Birinci Dünya Savaşı'nda Doğu cephesinde 15. Kolordu Komutanı olarak bulunan isim kimdir? A. Killa Hakan, B. Recep Tayyip Erdoğan, C. Kazım Karabekir, D. Necmettin Erbakan. Tekrar okuyayım. A. Killa Hakan, B. Recep Tayyip Erdoğan, C.
Recep Tayyip Erdoğan'dır.
<laughs>
Allah'ım ya.
Reis'e selamlar. <laughs> Reis'e selamlar.
Göründüğü gibi olan gücünü.
Olmasa bile atamıyorum.
<laughs> Prim prim prim. <laughs> Büyük baba tekrar okuyorum. A. Killa Hakan, B. Recep Tayyip Erdoğan, C. Kazım Karabekir Paşa, D. Necmettin Erbakan.
Erbakan, sen Erbakan kim ya?
Erbakan kim ya?
Hiç uzun boylu konuşmaya lüzum var mı? Dünyada hangi aklı başında adam bunları yaptığını yapar?
Kazım Karabekir.
Çak büyük baba Kazım Karabekir ve doğru cevap. Büyük babam, şimdi sana 10 numara finalden önceki son soruyu soruyorum. Ki hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman bir bardak suyumuzu içelim.
İçelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Birbirinden güzel, eğlenceli içerikleri olan, karizmasıyla ve sempatikliğiyle meşhur en psycho YouTuber kimdir? A. Enes Batur, B. Berkcan Güven, C. Reymen, D. Furkan Ali Uran.
Furkan Ali Uran ya.
<laughs> Harikasın büyük baba.
Kim olacak?
Finale geldik seninle birlikte. Şimdi finalden önce seninle bir sohbet etmek istiyorum. Nasıl buldun büyük baba programımızı?
Çok güzel.
Çok güzel. Buradan YouTube ailesine, Furkan Ali Uran özel harekata ne demek istiyorsun?
Selamlar olsun.
Selamlar olsun. Büyük babam final sorusuyla karşı karşıya. Büyük baba, final sorusunu soruyorum. Videoyu buraya kadar izleyenlerin ne yapması gerekiyor? A. Kanala abone olmak. B. Videoyu beğenmek. C. Videoya yorum yapmak. D. Kanal bildirimlerini açmak. E. Hepsi. Cevabı alalım büyük baba.
Hepsini
Bravo büyük baba. Yarışmamızın sonuna geldik ve bizden kocaman bir torun sevgisi kazandın.
oy oy.
<laughs> Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizden, hepinizden beğeni ve yorum bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Benim için değil, bu adam için, büyük babam için kanala abone olun. Ne yapsınlar büyük baba?
Videoya abone olacak.
Videoya abone olsunlar kanalıma ve videoyu ne yapsınlar? Evet.
İzlesinler.
İzlesinler. En sonunda beğensinler.
Beğensinler tabii, güzel güzel.
Güzel güzel beğenin.
Yorumunu yapsınlar.
Aynen öyle. Güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.